Bu videoda airbrush'ın nasıl kullanacağını göstermeye çalışacağız. Bu airbrush'ımız double action bir airbrush. Yani tetiğe bastığımızda hava veriyor. Geri çektiğimizde de boyayı püskürtüyor. Yani çift hareketi bu şekilde sağlıyor. Ee, airbrush'ta e, te, bu double action airbrush'larda çektiğimiz tetiğin ayarına göre, ne kadar çektiğimiz miktarına göre bu hava boya karışımındaki boya miktarını arttırıyor. İlk önce airbrush'ımıza boyamızı dolduralım. Bu Revell'in Aquacolor'ları airbrush'ta kullanmaya pek uygun boyalar değil. Memede tıkanma yapıyor. Siyah hariç bir tek siyahını kullanabiliyoruz bu boyaların. Eğer elinizde boyalardan varsa bunları airbrush'ta kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Memeyi çok çabuk tıkıyorlar ve e, airbrush'ın tam atarken boyaya tıkanmasına sebep olup maketinizi bazen mahvedebilirler. O yüzden ilk önce e, karışıma boyayı değil incelticiyi koyuyoruz. Buradaki incelticimiz kolonyadır. İçinde bol, bol miktarda alkol olduğu için. Kolonyamızı koyduktan sonra boyamızı fırçayla içine katıyoruz. Buradaki boya karışım oranı kendinizin gözünüzle belirleyeceğiniz bir orandır. Hani üç boy, yani üç incelticiye bir boya, iki incelticiye bir boya şeklinde de olabilir. Bunu kendiniz eliniz el ayarıyla da halledebilirsiniz. Şurada hani her zaman denilen süt kıvamına geldikten sonra boya karışımı gördüğünüz gibi haznenin içinde iyice karıştırıyoruz. Daha sonra da haznemizin kapağını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi boyamız kullanıma hazır. Ee, ilk önce tetiği çekiyoruz. Az önce bahsettiğim gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece havamız çıkıyor. Daha sonra tetiğimizi çekiş oranımıza göre de boyayı dışarı püskürtüyoruz. Şuradaki kağıtta gösterelim. Bakın şu an tetiği basıyorum. Boya yok. Tetiği çektikçe gördüğünüz gibi boyuyor. Tetiği eğer çok fazla çekersem gördüğünüz gibi bu şekilde akabilir. O yüzden boyayacağımız nesnenin e, türüne göre boya miktarı azaltılıp arttırılabilir. Mesela bu kağıt emicili olduğu için kolay kolay akma yaşanmayacaktır ama plastikte akma kolay yaşanabilir. E, yakın plan airbrush çalışmalarında ise airbrush'ı mümkün olduğunca yüzeye yakınlaştırıp daha az kompresörümüzden daha az hava basıncı sağlayarak mümkün olduğunca az boyaya yaparak, az boya vererek bu şekilde çizgiler çekebiliriz. Bunları tabi daha önceden pratik yap, bol bol pratik yapmamız faydalı olacaktır modelimizin üzerinde. Eğer serbest el kamuflaj izleri yapmak istiyorsak, maskelemeden yapmak istiyorsak bunları gördüğünüz gibi bu şekilde bol bol çalışmamız lazım. Sekiz çizmeler vesaire.
Bunları çalıştıktan sonra e, serbest ve kamuflajda işimiz daha çok daha kolaylaşacaktır ve airbrush üzerindeki hakimiyetimiz artacaktır. Airbrush üzerinde normal boya yaparken de dikkat etmemiz gereken havayı başla, başlamadan önce havayı vermek, daha sonra da boyayı istediğimiz miktarda püskürtmek. Burada bir çizgi çekmek için dışarıdan başlayıp, başlayacağımız yerin dışından başlayıp dışında bitirmektir. Eğer şeklin ortasında başlayıp mesela şu şekilde bir şey yaparsak gördüğünüz gibi başlangıç noktasında şu şekilde ve bitiş noktasında fazla boya miktarı olduğundan dolayı, fazla boya gittiğinden dolayı oralar koyu olacaktır. Orası daha fazla boyanmış olacaktır. O yüzden şeklin dışında başlıyoruz ve gidip dışında bitiriyoruz. Veya şeklin içinde başladıktan sonra şu şekilde durursak noktalar oluşacaktır. Bu da benim istemediğim şeylerdir. Eğer e, geniş alan boyaması yapacaksanız airbrush'ın kompresörden basıncını arttırıyoruz. Bu şekilde bu şekilde şu gördüğünüz e, nokta nokta atılan tükürmeleri sağlamamasını, oluşmamasını sağlıyoruz. Eğer gördüğünüz gibi düşük basınçla atarsak boyayı tükürüyor. Airbrush'larda bu normal bir şeydir. Airbrush'ımızın bozuk olduğundan kaynaklanmaz. Basınç yükselene kadar bu tükürmeleri, boya püskürtmelerini yapacaktır. Daha sonra boyanız stabil hale geldikten sonra maketinin üzerinde boyayabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu an basınç yükseldi ve şu an düzgün bir şekilde boyayabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videodan sonraki videoda şu an kirlenmiş olan airbrush'ımızın nasıl temizleneceğini, nasıl temizleneceğini göstermeye çalışacağız. İyi günler.